Merhaba arkadaşlar, Hareket Kontrol Sistemlerinin yedinci dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde asenkron motorlardan bahsedeceğim. Asenkron motorlar, rigid yapıları ve şebekeden doğrudan gelen alternatif akım ile çalışmaları sonucu piyasada çok yaygın olarak kullanılmaktadır. Bir fazlı ve üç fazlı olmak üzere iki farklı yapıda üretilirler. Üç fazlı asenkron motorlar. Asenkron motorlar, rotor ve stator olmak üzere iki temel kısımdan oluşur. Asenkron ile senkron motorun statorları benzerdir. Asenkron motorları mıknatıslı senkron motorlardan ayıran en önemli özellik rotorunda mıknatıs olmayıp kafes şeklinde kısa devre çubukları olmasıdır. Bu çubuklar alüminyum, bakır ya da çeşitli alaşımlardan yapılabilir. Şurada görmüş olduğunuz yapı sincap kafesli asenkron motor yapısı. E, bu motorların çalışması indüksiyon yolu ile gerçekleştirildiğinden indüksiyon motor olarak da adlandırılmaktadır. Transformatörlerde olduğu gibi manyetik alan oluşarak bir alandan diğer alana enerjinin iletilmesine indüksiyon denir. E, rotorun etrafında oluşan döner alan ya da akım taşıyan iletkenlerin hızı rotor hızından bağımsız ve stator alanı ile senkrondur. Rotor etrafındaki döner alanın hızı, stator döner alan hızının rotor çubuklarını kesme hızıdır. Rotor manyetik alanının statora göre hızı ise rotorun mekanik hızı N R ile rotor etrafındaki döner alan hızının N S eksi N R toplamına eşittir. Bu yüzden rotor manyetik alanının hızı rotorun mekanik hızından bağımsız ve senkron hızlıdır. Tam adımlı en basit üç fazlı asenkron motorun statorunu görmekteyiz. Biz aynı yapıyı kalıcı mıknatıslı senkron motorlarda da görmüştük. Bu şekilde tekrar edelim. Burada iç kısımda kalıcı mıknatıs yapısı vardı. Fakat üç fazlı asenkron motorlarda iç kısımda sincap kafes çubukları yer almaktadır. Üç fazlı asenkron motorların statorlarında bobinler elektriksel olarak yüz yirmi derece faz farklı olarak yerleştirilmiştir. Faz sargılarına yüz yirmi derece faz farklı alternatif gerilimler uygulandığında sargılardan yüz yirmi derece faz farklı akımlar geçerek statorda döner alan oluşur. Bu tip motorlar düzgün bir döner alan oluşumu sayesinde bir fazla asenkron motorlara göre oldukça sessiz çalışırlar. Şebekeden dengeli üç faz akımları çekerler. Yıldız ya da üçgen bağlantı ile çalıştırılacak şekilde üretilirler. Etiket değerleri yıldız ve üçgen nominal çalışma şartları için hazırlanmıştır. Etikette verilen değerler hat değerleridir. Özellikle yol verirken üçgen yıldız yol verme kullanılır.
Asenkron motor moment üretmek için rotor hızının senkron hızının altında kalmasına, başka bir deyişle bir devir kaymasına ihtiyaç duyar. Bu kayma stator döner alan hızı ile rotor mekanik hızı arasındaki farktır. Bu fark mutlak kaymadır. Mutlak kaymanın stator döner alan hızına oranlanması ile de bağıl kayma yani S bulunur. Yani formülümüz S eşittir N S eksi N R bölü N S şeklinde bulunur. Bu da bize bağıl kaymayı verir. Ancak bu şekilde indüksiyon yoluyla rotorda gerilim endükleyerek rotora enerji aktarılabilir ve rotor çubuklarından akım akıtılabilir. Bu motorda da dönen manyetik alanın içerisinde aynı yönde akım taşıyan rotor iletkenlerine kuvvet etkimesi prensibiyle çalışır. Asenkron motorda rotor iletkenlerine etken kuvvet ve moment oluşumunu görmekteyiz. Bunun prensibi sağ el kuralına dayanıyor. Neydi sağ el kuralı? Baş parmağımız akımın yönü, işaret parmağımız manyetik alan, orta parmağımız da kuvvetin yönünü göstermekteydi. Şuraya bakacak olursak baş parmağımız içeri doğru, işaret parmağımız sağa doğru olduğunda kuvvet aşağı yönlü olur. Asenkron motorlar yük durumuna bağlı olarak açık çevrim çalışma durumunda bir devir kayması ile çalışır. Şekil kırk beşte asenkron motorun moment, devir, kayma karakteristiği verilmiştir. Şimdi bu karakteristiği biraz inceleyelim. Bize M K kalkış momenti, M D devrilme momenti, S D devrilme kayması, N D devrilme anındaki devir sayısı, N S senkron devir sayısı olarak ifade edilmiş. Burada yük durumu azaldıkça rotor hızı senkron hıza yaklaşır. Yük durumu arttıkça rotor hızı düşer, kayma ve moment artar. Bu durumda devrilme kaymasına kadar devam eder. Devrilme kaymasından daha büyük bir moment talep edilmesi durumunda motor durur. Bakın burada senkron devir sayısından ilerliyoruz. Ee, eğer momentimiz artarsa devrilme momentinden sonra devrilme momentini aşmaya çalışırsak gördüğünüz gibi burada motorun hızı hızla düşüyor ve moment sıfırlanıyor. Kayma da bir oluyor. Bu cümlede ondan bahsediyor. Kayma eğer bir olursa rotor duruyor olur. Asenkron motorları sürücülerle birlikte kullanıyoruz. Peki neden sürücülerle kullanıyoruz? Şimdi ondan bahsedeceğim. İki tane yükümüz olsun. Şu şekilde.
Şimdi iki yükümüz var. Birinci yükümüzün momenti elli olsun. Kalkış momentimiz altmış. İkinci yükümüzün momenti seksen olsun. Devrilme momentimiz de devrilme momentimiz de doksan olsun. Bu şekilde baktığımızda birinci yükümüz burada kalkış yapabilir mi? Bakalım, elli küçüktür altmıştan. Birinci yükümüz kalkış momentinden küçük olduğu için rahatlıkla kalkabilir. Fakat ikinci yükümüz seksendi momenti. Kalkış momentinden büyük olduğu için ikinci motorumuz direkt şebekeye bağlandığında kalkamaz. Bunun için ne yapmalıyız? Bir, bir sürücü yardımıyla bunu şu şekilde bakın böyle olduğunda sürücü sayesinde ne oldu? Bizim kalkış momentimiz şurada görüldüğü gibi yükseldi. Kalkış momentini arttırdık. İkinci yükümüzden yüksek oldu bizim kalkış momentimiz. Mesela kaç oldu? seksen beş oldu. Bu durumda kalkış momentimiz seksen beş iken birinci yükümüz de kalkabilir. İkinci yükümüz de rahatlıkla kalkabilir. Sürücüleri biz bunun için kullanıyoruz. Şebekeye direkt bağladığımızda bunlar momentleri yüksek olduğu için kalkamayacaklardı. Fakat sürücü sayesinde sürücü bize kalkış momentini arttırdığı için böyle bir avantaj sağladı. Şimdi devam edelim. Şimdi buraya geçmeden önce bir video izletmek istiyorum, konunun daha iyi pekiştirilmesi için. Bakın burada rotorun yapısının sincap kafesli olduğunu görüyoruz. Bu da stator yapımız. Statorda bir tarafı yalıtılmış e, lamine saçlar bulunmakta.
Bakın, burada bir telden akım geçerse onun etrafında bir manyetik alan oluşur prensibini anlatıyor. Biz bu şekillerin aynısını e, üç fazlı döner alan konusunda görmüştük. Bakın, burada gördüğünüz gibi oklar uzayıp kısalıyor. Bunlar akım arttığında ok uzuyor, akım azaldığında ise oklar kısalıyor. Döner alanın hızına da biz senkron hız diyoruz. N S ile gösteriliyor. Faraday yasasına göre dönen bir manyetik alan içerisine bir iletken koyarsak eğer bir akım oluşur. Bunu biliyoruz zaten. Bu akım da manyetik alan içerisinde bir gerilim endükler. Bu gerilim ile birlikte de bir kuvvet oluşur. Şu an onu gösteriyor. Eğer burada e, statördeki döner alanın hızı ile rotordaki telin dönme hızı birbirine eşit olursa e, o zaman bir manyetik alan kesmesi olmuyor. Bu durumda da bir gerilim endüklenmiyor. Aynı şekilde bir kuvvet de oluşmuyor. E, dolayısıyla bizim rotorumuz yavaşlıyor.
E, Eddy kayıplarının azaltılması için de sincap kafeslerinin arasına lamine saçlar koyuluyor. Ee, Eğer stator ve rotorun hızı birbirine eşit olursa statordaki manyetik alan rotordaki sincap kafes çubuklarını kesemez ve bu durumda bir gerilim endüklenmediği için kuvvet sıfır olur. Yani rotor yavaşlar. Rotor yavaşlayınca stator manyetik alanı çubukları tekrar kesmeye başlar. Bu şekilde bunlar bir dengeye gelir. Yani her zaman statorun hızı rotorun hızından büyük olmalıdır ki bir kuvvet meydana gelsin. Rotor hiçbir zaman statorun hızına ulaşamaz. Bu sayede her zaman bir kuvvet oluşur. Statorun hızı ile rotorun hızının arasındaki farka kayma, yani S diyoruz. Enerji kayıplarından dolayı motorun ısınmasına karşın şuraya bir fan bağlanıyor ve bu fan bu fan sayesinde de motor soğutuluyor.
Evet, bu şekildeydi. Umarım faydası olmuştur. Şimdi devam edelim. Asenkron motorlar indüksiyon prensibiyle çalıştıklarından transformatöre benzer bir yapıdadırlar. Sincap kafesli asenkron motorlar sekonderi kısa devre edilmiş transformatör gibi düşünülebilir. Buradaki tek farklılık rotor frekansının değişken olmasıdır. Stator ve rotor gerilim denklemleri kullanılarak enerjinin sakınımı ilkesi gereği eşdeğer devre parametreleri dönüştürüldüğünde rotor ya da stator indirgenmiş bir faz eşdeğer devresi oluşturulur. Bu indirgemedeki temel ilke rotorda görülen bir empedans ya da direncin indirgenmeden önce kullanıldığı aktif ya da reaktif güçler indirgemeden sonraki aktif ya da reaktif güçlere eşit olmalıdır. Burada asenkron motorun bir faz eşdeğer devresini görmekteyiz. Asenkron motor bir faz eşdeğer devresinde R iki üssü bölü S toplam eşdeğer direnç olmak üzere rotor akımına bağlı aktif güç yazılacak olursa rotor giriş gücümüz P R G eşittir I iki üssünün karesi çarpı R iki üssü bölü S olarak ifade edilir. Rotor kayıp gücümüz P K'yı da I kare çarpı R ikinin karesi olarak ifade ediyorduk. Buradan da P R G çarpı S eşittir I iki üssünün karesi çarpı R iki üssü olarak buluruz. Rotor giriş gücümüz P R G eşittir P mekanik artı P kayıp olarak ifade edilir. P mekanik gücümüzü de giriş güç eksi kayıp güç yaptığımızda bir eksi S çarpı P R G olarak buluruz. Buradan çıkan sonuç rotor giriş gücünün S katı kayıba dönüşmekte, bir S, bir eksi S katı ise mekanik güce dönüşmektedir. Bu sebepten dolayı büyük kaymalı çalışmalarda motor verimi oldukça düşmektedir. Bir fazlı monofaze asenkron motorlar. Bir fazlı asenkron motorlar her ne kadar bir fazlı olarak adlandırılsa da bir fazlı asenkron motorlar her ne kadar bir fazlı olarak adlandırılsa da döner alan oluşumu için iki faza ihtiyaç duyulur. Bir alternatif alan birbirine ters yönde dönen iki döner alanın toplamından oluşmaktadır. Görmüş olduğunuz şekil ters yönlü döner alanlar ve bileşenlerini ifade eder. Burada döner alan bir, burada iki görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi birbirine ters yöndeler. Bunların toplamı da şu yönde oluyor, yukarı doğru.
Birbirine göre ters yönde dönen döner alanın X bileşenleri her an eşit ve zıt yönlü olduğundan toplamları sıfırdır. Y bileşenleri ise her an aynı yönde ve eşit olmaları dolayısıyla birbirlerini destekler. Y ekseninde oluşan alan tek boyutlu ve alternatif bir alandır. Bu alanın genliği döner alan genliğinin iki katı olmalıdır. Sonuç olarak iki adet zıt yönlü döner alan genliklerinin iki katı olan bir alternatif alan oluşturuyorsa, bir alternatif alan da birbirine zıt yönde dönen ve yarı genliğinde döner alanlar oluşturur. Bu sebepten dolayı rotor her iki dönen alan etkisine de eşit uzaklıkta olduğundan dönme hareketini başlatamaz. Dışarıdan herhangi bir hareket verilmesi durumunda hangi döner alan yönünde başlamış ise rotor o alan yönünde hızlanarak dönmeye başlar. Bu yüzden asenkron motorlar bir faz sargısı ile kalkamazlar. Bunun için bir fazlı asenkron motorlar yardımcı bir faz sargısı ve faza ihtiyaç duyarlar. İhtiyaç duyulan ikinci faz şebekeden suni olarak elde edilir. Faz sargıları asenkron motor statoruna elektriksel olarak doksan derece faz farkı ile yerleştirilir. Suni olarak yardımcı bir fazın oluşturulması için farklı yöntemler kullanılır. Bu yöntemlerden birincisi yardımcı sargıya seri kondansatör bağlanarak ikinci sargı akımı arasındaki faz farkı doksan dereceye yaklaştırmaktır. Sargıya fiziksel olarak doksan derece faz farklı bir kondansatör bağlanır. Kullanılan yöntemlerden ikincisi ise farklı empedanslara sahip iki faz sargısı kullanmaktır. Bu yöntemde ana sargı düşük ohmik dirençli, yüksek endüktanslı iken yardımcı sargı yüksek ohmik dirençli, düşük endüktanslı olarak tasarlanır. Bu sayede akım sargıları arasında bir faz farkı oluşur. Bu yönteme ait faz diyagramını da bu şekilde görmekteyiz. Bu açı iki empedansın değişmesiyle açımız da değişir. İki fazlı asenkron motorlar literatürde servo motor olarak adlandırılır. Bunlar gerçek servo motor değillerdir. Suni servo motordur. Bunun sebebi birbirine dik yerleştirilmiş iki sargı sisteminden oluşmasıdır. İki sargı yapısı ile serbest uyarmalı doğru akım makinesi kontrolüne benzemektedir. Sargılardan biri uyarma, diğeri moment kontrolü amacıyla kullanılmaktadır.
Bu tip makinelerin servo motor olarak kullanılabilmesi için her iki sargı akımının da bağımsız olarak denetlenmesi gerekmektedir. Bunun için akım denetimli bir invertöre ihtiyaç vardır. Mikro işlemci teknolojisinin gelişmediği yıllarda park dönüşümüne ihtiyaç göstermeden kullanılabilmesi sebebiyle tercih edilmiştir. Günümüzde mikro işlemci teknolojisinin gelişmiş olması, üç fazlı sistemlerin kolaylıkla iki fazlı sisteme dönüştürülmesi sayesinde artık iki fazlı servo motorlar önemini yitirmiştir. Şimdi bir fazlı asenkron motorlarla ilgili bir video izletip konunun pekişmesini istiyorum. Yine aynı şekilde bir rotor, bir stator yapımız var. Stator sargılarımız var. Yine lamina saçlardan oluşmuş bir yapımız var. Her şey aynı. Tek farkı burada hem bir ana sargımız hem de bir yardımcı sargımız bulunuyor. Burada kondansatörümüz de yardımcı sargılara bağlanmış bir şekilde yer alır. Burada aslında döner alanın yönü değişmiyor. Fakat sinüsün sinüs nedeniyle akımlar yön değiştiriyor. Bu sayede manyetik alanımız, dönen manyetik alanımız sağa ve sola değişiyor.
Eğer kuvvetlerimiz eşit ve birbirine zıt olursa rotor dönemez, bir salınım hareketi yapar. Ondan bahsediyor. Eğer kuvvetlerden biri diğerinden büyük olursa o kuvvetin yönünde rotorumuz dönüyor. Motora start verilmesi için Tesla bir yöntem bulmuş. Bu yöntemle şöyle, yardımcı sargılara bir kapasitör bağlamak. Ee, eğer bir bobine kapasite bağlarsak aralarında bir faz farkı oluyordu. Bu faz farkından yararlanarak biz rotoru döndüreceğiz.
Rotora start verme işi bittiğinde bu kapasitenin, kondansatörün devreden alınması gerekir. Çünkü bir akım çeker. Bu da santrifüj switchleriyle yapılır. Burada da motorun soğuması için bir fan bulunur. Bu şekildeydi. Ve bu haftalık dersimizin sonuna geldik. sekizinci dersimizde görüşmek üzere.